Selamün aleyküm mübarek insanlar, bugün yine sizlere enfes bir maç paylaşacağım, umarım hoşunuza gider. Ve rakibim, sanırım Galatasaraylı. Benim hayır duası almış kadrom. Bu da rakibin acımasız kindar ve ırz düşmanı kadrosu. Rabbim bizi kötü insanlardan korusun diyerekten başlayalım.
And it's good to see that we've got good contingent underway here.
Burada pas hatası yaptım, olanlara bakın. Neyse, defansım fena değil, şimdi bir kontra atak yakalayabiliriz hızlı çıkarsak. Rodri Mümin'den enfes pas.
Nuno Mendes.
Esmer Mümin Messi Mümin'e, o ise içeride Forlan Mümin'e enfes bir orta açıyor ve gol.
First goal!
Adamsın Forlan Mümin, bu aralar formun yerinde farkındayım.
It's almost as if the
Tekrar topu kazanan Müminler maça iyice ağırlığını koymak istiyor. Rodri Forlan'a, o ise De Bruyne'ü görüyor, o da Esmer Mümin'e bir ara pası, orta korner.
Turkey finding their passes. Good spot, he's seen the run.
Yok mu kornerden gol atmamız? Yokmuş.
And now but only the pass would have completed its journey.
Ender gelişen rakibin atağını izliyoruz.
Can he finish?
Neyse ki kalecinin abdesti tam.
The keeper has reacted superbly there.
Yeniden topu kazanan müminler bu sefer etkili olmak istiyor.
Yet another to add to in between some cut-outs and shootouts.
Orta sahadan estetik ve seksi paslar ile rakibin aklını alıyorlar.
Galatasaray clearly didn't help themselves by telegraphing that one.
Topu alan Esmer Mümin yarın yokmuş gibi gidiyor.
It was always going to be intercepted.
Messi Mümin'e atıyor, o da gelişine bir orta, az farkla Forlan Mümin dokunamadı, güzel adaktı, sağlık olsun.
There's much frustration as to the lack of a touch to finish that off.
Bu hava topunu kazanan rakip Mümin etkili olabilir, dikkat etmek lazım.
Son Heung-min, he's managed to get free.
Derken bir şut, son anda kaleci rakip iyice ataklarını arttırdı. Burada kaleci ayağa kalkın diyor taraftara.
Fine start to the game. Cristiano Ronaldo is offering
Burada topu kaptık artık olsun bu sefer diyerekten rakibin amansız kalesine hücum ediyoruz.
bit of appearances for the man on the ball. And here's Forlan.
Forlan Japon Mümin'i atıyor, çok sert bir şut, kaleci ben daha ölmedim diyor ve ilk yarı bitti.
Super. There's the
İkinci yarıya rakip Mümin etkili başladı, şimdi bir kontra fırsatı olabilir.
that has been cleared.
Messi Mümin solundan abi sal bana gideyim kaleye kadar diyen Esmer Mümin'i atıyor.
And again.
İçeride ellerini havaya kaldırıp gol duası eden mübarek adam Forlan'a atıyor, lakin hedefi bulmayan orta olarak bu atakta bu şekilde sonlandı.
Whether they can sustain it. Son Heung-min.
Rakibin anlamsız ataklarını bertaraf eden müminler için son bir atak fırsatı olabilir.
And the game is petering out here. And it's Cancelo.
Japon Mümin Cancelo Mümin ile verkaç yaparak rakibi şaşırtıyor, şimdi bir orta yine hedefi bulmadı.
Jisung's cross. Cafu with the clearance.
Cancelo'nun önüne düşen top bir şut, az farkla kaçırdık golü. Ve maç bitti, bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Close, and little has gone. Well, that was tense. Boy, that was tense. The two sides.